onu, onu, onu tartışacağız.
Psikolojiyle ilgili çok keyifli programımız olacak ve e, Türkiye'de psikoloji ünlü konumuz yaklaşık dünyanın en büyük e, psikoloji e, network'üne sahip otuz beş tane noktada uluslararası e, çapta psikoloji merkezi olan olacak.
Evet. Çok da ünlü bir konuğumuz. Çok tanınmış bir isimle Türkiye'nin psikolojisini iki bin yirmi üçe doğru nabzını ölçeceğiz, inceleyeceğiz.
İnceleyeceğiz kesinlikle.
Çok renkli bir program olacak yine.
Evet.
<clears throat> Evet, biz çok renkli konuklarla, çok farklı konularla elimizden geldiğince iki bin, Türkiye iki bin yirmi üç gündemini renkli tutmaya çalışıyoruz. Farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Farklılık yaratmaya çalışıyoruz. Ee, <clears throat> sanırım bunu Sayın Özdoğan çok severdi. Hani farklı olmak, farkındalık yaratmak. Umarım bunda başarılı oluyoruzdur. Fakat e, tabii bir programın daha sonuna geldik. E, ben hemen ilk önce <clears throat> Sayın e, Emil Güzeliş'e bu sefer büyükten küçüğe doğru gideceğim. Sayın Emil Güzeliş'e, Zen Pırlanta Yönetim Kurulu Başkanı'na çok teşekkür etmek istiyorum programımıza katıldığı için. Programımıza renk kattınız. Ee, çok güzel bir program oldu. Ee, İnşallah yine başka programlarda birlikte olmak dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir program. Çok güzel bir sohbet programı.
Sağ olun. Ve e, Sayın Nurettin Özdoğan, Divas Diamond kurucu ortağı. Sizi programımızda ağırlamak çok büyük memnuniyetti. Sizin gibi genç, dinamik, vizyoner e, arkadaşların, gençlerin e, ben çok güzel örnekler teşkil ettiğini düşünüyorum. Çok başarılı olduğunuzu düşünüyorum. E, tebrik ediyorum. E, İnşallah e, Divas Diamond, Divas Pırlanta'yı uzun yıllar duyacağız hissi var bende. E, belki bir yıllar sonra hani sizleri davet ettiğimizde o sloganınız e, herkes e,
Pırlanta herkesin hakkı.
Pırlanta herkesin hakkı.
herkesin hakkı. Belki onu duyduğumuzda çok güleceğiz. Diyeceğiz ki biz yıllar önce böyle bir program yapmışız, zaman tüpü gibi. <laughs> İnşallah o zaman benim eşimin de bir tektaşı olur diye düşünüyorum. <laughs> Ve e, Sayın Belen tabii çok değerli yorumcumuz, çok değerli meslektaşım. Her zaman çok büyük bir keyif kendisiyle birlikte olmak.
Teşekkürler, benim için de öyle.
Ben yine kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisi aynı zamanda programımızın e, konuklarını e, organize eden, e, hani hatta programımızın bu anlamda çok büyük destekçisi. Yine böyle bize güzel konuklar getirdiğin için sana ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben kendilerine teşekkür ederim.
E, evet e, değerli izleyiciler, e, bir Türkiye iki bin yirmi üç programının daha sonuna geldik. Bu hafta konumuz pırlanta. Konuklarımız da pırlanta gibiydi. Çünkü Türkiye'nin pırlanta devi ve Türkiye'de pırlanta deyince akla gelen Zen Pırlanta'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emil Güzeliş birlikte bizle beraberdi. Ve yine pırlantanın yeni parıldayan ismi ve yeni parıldayan markası Divas Diamond, Divas Pırlanta bizlerle beraberdi. Ve programımızı da ümit ediyoruz yine iki bin yirmi üçe doğru pırlanta gibi yıllar bizi bekler diyoruz ve o sektörün gelişmesini, büyümesini arzu ediyoruz. O beklenen on iki milyar dolarlık hedeflere varmasını, e, Türkiye ekonomisine çok daha büyük bir katma değer katmasını arzu ediyoruz.
Ee, bu güzel dileklerle programımıza son veriyoruz. Ee, önümüzdeki hafta yine e, Türkiye iki bin yirmi üç programında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz. İyi akşamlar efendim.